Dolmabahçe Sarayı nerededir?
Dolmabahçe Sarayı nerededir abi?
Beşiktaş'ın orada değil mi?
Beşiktaş'ın oradaymış.
Son kararım.
Evet.
Emin misin?
Değilim, bilmiyorum çok. Çok İstanbul'da gezmiyoruz açıkçası, öyle söyleyeyim. Yabancısız buranın.
Yabancısı.
Evet.
Nereden, gurbetçi miyiz?
Sayılırız.
Dolmabahçe Sarayı nerededir?
Neresi abi?
Dolmabahçe Sarayı.
Topkapı'dadır. Nerede oldu? <laughs> Nerede bileyim? <laughs> Nereden bileyim nerede? Espri de. Nerede olduğunu bilmem.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Yakın, buradan görünür belki ya.
Vallahi karşı taraflarda falan bilmiyorum. <laughs> Efendim?
Dolmabahçe Sarayı.
Evet.
İleri tarafta.
Neresi orası? Buradan görünür nerede?
<laughs> Evet, görünüyor. Görünüyor, evet.
Nereye bağlıdır?
İstanbul, İstanbul, ha, ilçe Beşiktaş'a.
Dolmabahçe Sarayı nerededir diye soruyorsunuz.
Evet.
Çok güzel soru. <laughs> Dolmabahçe Sarayı nerede abi? Dolmabahçe Sarayı nerede? Doğru.
Nerede? Anlayamadım. <laughs> Şurada ama neresi orası?
Dolmabahçe'de.
Nereye bağlı?
Beşiktaş'a bağlı Beyoğlu'na. Şey, Beşiktaş'a bağlı.
Evet. Dol, siz de gelin beraber. İki kişi aynı anda.
Ben bilemedim, birini bildim.
Dolmabahçe Sarayı nerededir?
Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta. Evet, Dolmabahçe Sarayı diyor. Dol Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'ta. Evet. Beşiktaş'ta.
Merhaba. Dolmabahçe Sarayı nerededir? Onu
Teşekkürler.
Ne arıyorsun, ne soruyorsun?
Abim, Dolmabahçe Sarayı nerededir?
Dolmabahçe, Dolmabahçe'de nerede olacak? <laughs> Değil mi? Beşiktaş'a bağlı Dolmabahçe Mahallesi'nde ee, şu anda Beşiktaş Stadı'nın altında. Başka ne istiyorsun? Kabataş'ta.
Nerede mi? Dolmabahçe Sarayı nerede? Beşiktaş'ta.
Kopya aldık.
He?
Kopya aldık.
Hayır, vallahi almadım. Ama Beşiktaş, Beşiktaş Stadyumu'nun orada zaten.
Dolmabahçe Sarayı karşı tarafta.
Neresi orası?
He?
Neresi orası?
Anlamadım.
Neresi orası? İsmi ne yani?
Ya Dolmabahçe Sarayı dedim, o padişahların şey değil mi? Yani sarayı dedikleri.
Bağlı olduğu e, ilçe.
He, bağlı olduğu ilçe e, Beyoğlu.
Buradan görünür belki.
Beyoğlu. Beyoğlu olması. Beşiktaş'ta Beyoğlu arasında ama tam bilmiyorum yani. Ama Beyoğlu'ya bağlı olabilir yani.
Beşiktaş'ta.
Ya Beşiktaş'ta. Hı hı.
Dolmabahçe Sarayı, dur bir düşüneyim, İstanbul'dadır galiba.
Nerede abi?
İstanbul'da.
İstanbul neresi?
İstanbul. Ben pek bilmiyorum buraları. Kusura bakmayın. Gerçekten.
Nereden geldik?
Ben yurt dışından geliyorum.
Gurbetçi miyiz?
Evet.
Gurbetçisin.
Hı, evet.
Evet. Gitmeyi düşünüyor musun Dolmabahçe'ye ya da gittin mi?
Çok istiyordum ama maalesef gidemedim. Atatürk öldüğü yer değil mi orası tabii. Herkes genelde isteyerek gidiyor, severek gidiyor. Gerçi ben de çok istiyorum gitmeyi de ama maalesef işte Kısmet olmadı.
olmadı diyor.
Yakın, ya, ya, yakınmış, o kadar uzak değil.
soruyu
Ya Nasip olur bir daha gelirsem o zaman.
Belki görünür bile. Tramvaya bindin mi önünde iniyorsun.
Evet.
Mübarek önceden söyleseydin giderdim ama şimdi vaktim yok.
Dolmabahçe Sarayı. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekizde öldü. Dolmabahçe Sarayı'na gömüldü. bin dokuz yüz elli dört yılında Anıtkabir'in inşaatı bitti. Ondan sonra Anıt Atatürk'ün naaşını Anıtkabir'e taşıdılar.
Nerededir?
Etnografya Müzesi.
Nerededir Dolmabahçe?
Ee, Fatih, İstanbul.
Fatih'te.
Nerede?
Beşiktaş'ta. Beşiktaş.
Be, o, o, o kadar da olsun. Ha, Dolmabahçe Sarayı'nda işte otuz sekizden bin dokuz yüz elli dört yılında kaldı. Ondan sonra bin dokuz yüz elli dört yılında kabrinden çıkardılar. Anıtkabir'e gö- Düşünsene. Enteresan bir durum ha. bin dokuz yüz otuz sekiz, elli dört. Ne var orada? on iki. on altı yıl.
Kamyon var, geçmeyin.
on altı yıl Dolmabahçe Sarayı'nda kaldı. Ondan sonra sen Atatürk'ü çıkar. bin dokuz yüz elli dörtte Anıtkabir'in inşaatı bitti. on altı yılda. Bir Anıtkabir'in inşaatı. Sonra Atatürk'ün naaşını al, Anıtkabir'e koy. Bunu yayınla. İnsanlar uyansın. Belki yok. Belki yok. Belki Anıtkabir'de Atatürk'ün naaşı yok. Yani var mı bir ispat? bin dokuz yüz otuz sekizde öldü. Etnografya Müzesi'nde, Dolmabahçe'de bin dokuz yüz elli dörtte çıkarıldı. Yani tarih okullarda öğrendiğimiz bu. E, on altı yıl. on altı yıl bir insanın kemiği kalır mı? Yani insanlara soru işareti. Aç bakalım Anıtkabir'de Atatürk'ün naaşı var mı?